Esselamu Aleyküm. Çok aziz ve muhterem Yozgatlı kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bir kere daha bugünkü mitingden sonra bir kere daha hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Evet, herkesin oturma imkanı temin edildiğine göre şimdi ikinci ricamızı yapıyoruz. Görüldüğü gibi salonumuzda büyük bir izdiham var. Dolayısıyla böyle kalabalık salonlarda bir kardeşimiz herhangi bir şekilde yanındakiyle konuşursa dahi o ses büyüyerek her tarafa yayılıyor ve böylece dinlemeyi rahatsız ediyor. Onun için salonda bulunan bütün kardeşlerimizden hasreten rica ediyoruz. Bu fırsat her zaman elimize geçmiyor. Şu konferansımız esnasında lütfen hiçbir sebeple kimse yanındakiyle konuşmasın. Muhterem kardeşlerimizin bu hususta gösterecekleri titizliğe şimdiden teşekkürlerimi arz ediyorum. Bir üçüncü nokta, masalarımızın üzerinde yemekten bazı tabaklar, çatallar kaldı. Bunlara ya hiç dokunmayacağız veyahut eğer yardımcı arkadaşlar bunları kaldıracaklarsa mümkün olduğu kadar sessiz sakin bir şekilde kaldırsınlar. Böylece salondaki çalışma inşallah rahatsız edilmemiş olur. Onların toplanmasını beklemek için de vakit kaybetmemiş oluruz. Evet. Şimdi çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün bu salonda Refah Partimiz Yozgat İl Başkanlığımızın daveti üzerine toplandık. Türkiye şu içine yuvarlandığı ekonomik çıkmazdan nasıl kurtulacak? Bu akşamki konuşmamızın mevzu budur. Bunu bir ilmi konferans olarak incelemek için bir araya toplandık. Bu güzel fırsatı hazırladığı için her şeyden evvel sözlerime başlarken Refah Partimiz Yozgat İl Başkanımıza, kıymetli yöneticilerimize huzurlarınızda teşekkürü bir vazife sayıyorum. Bu davete icabet ederek buraya teşrif etmiş olan Yozgat'ımızın en seçkin iş adamlarını, tüccar ve sanayicilerini ayrıca teşriflerinden dolayı kendilerine teşekkürlerimi ediyorum. Ve de bu akşamki bu konferansımızın bütün Yozgatlı kardeşlerimize, bütün milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Şimdi o taraftan bir uğultu geliyor.
Aşağıdaki arkadaşlar da konuşmayacaklar. Haber verelim lütfen. Bak ta aşağıdan çatal bıçak sesi geliyor. Nazır Bey, çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Türkiye'miz Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla sayısız nimetlerle donatılmış dünyanın her bakımdan en zengin ülkesi. Milletimizin nüfusu şimdi hatta 60 milyonu bile aşmış bulunuyor. Ve de Allah'ın lütfuyla nüfusumuzun %60'ı 30 yaştan daha genç. Dolayısıyla genç, çalışkan bir millet olarak bu ülkenin üzerinde yaşıyoruz. Bütün dünya şahit, başta Almanlar şahit ki dünyanın en iyi çalışan insanları Türkiye'deki insanlardır. Bizim Almanya'ya işçi olarak gitmiş olan kardeşlerimiz içerisinde bugün çok büyük bir kütle işveren haline dönüşmüştür. Şu anda Almanya'da kendisi yanında işçi çalıştıran insanlarımızın adedi 35 bin işveren haline dönmüştür. Ve 7 milyar marktan daha fazla bir yatırımı kontrol ediyor bizim insanlarımız Almanya'da. 150 bin kişi çalıştırıyorlar. Bunun 100 bini de Alman. Yani bizim insanımız oraya işçi olarak gitti ama 25-30 sene içerisinde orada kendisi işveren oldu. Şimdi bizim insanımız 100 bin Alman'a iş veriyor. Almanya'nın Türkiye'deki yatırımları ise 1 milyar markı bile doldurmuyor. Bizim insanlarımızın Almanya'daki yatırımları 7 milyar marktan daha fazla. Bunun için söylüyorum, görüyorum ki insanlarımızda ifade etmek istiyorum ki her bakımdan kabiliyetlidirler. Peki bütün bunlar böyleyken neden şu Türkiye'de 9 milyon işsiz var? Neden şu Türkiye'de enflasyon %80'den aşağıya bir türlü düşmüyor? Aslında mutfak enflasyonu %150. Niçin bu millet geçim sıkıntısı içindedir? Niçin Türkiye'nin milli geliri sadece takriben yuvarlak konuşursak 100 milyar dolarda sürüngen bir hayat yaşıyor?
İşte bu akşamki konuşmamızda bunun bir ilmi açıklamasını yapmak için bu salonda toplanmış bulunuyoruz. Sözlerime başlarken şunu belirtmek istiyorum. Paris Üniversitesi'ne vermiştir Robert Koch kendi doktora tezini. Ve Robert Koch denen bu araştırmacının doktora tezi tek cümledir. Tüberküloz yani verem hastalığının amili, sebebi Koch basilidir demiş. Müslümanlar asr-ı saadetten beri mikrop nedir çok iyi bilerek geliyorlar. Ama Batı mikrobu 19. asırda tanıdı. O vakte kadar mikrop nedir bilmiyordu. İşte Robert Koch ilk defa yapmış olduğu araştırmalarla verem hastalığı pencere açık kaldığı için değil, üşüttüğü için değil hastanın, ağır yük kaldırdığı için değil, kanında verem mikrobu olduğu için meydana geliyor dedi. Şimdi bu konuyu da konuşmamıza girmemizin sebebi nedir? Bizdeki ekonomik hastalık da bizdeki düzenin içindeki mikroplar yüzünden meydana geliyor. Hemen şunu belirtelim ki Türkiye'de koyu faizci bir kapitalist düzen var. Ama batıdaki gibi bir düzen değil bu. Bu düzene bir isim vermek lazım gelirse çorba düzeni demek lazım. Batıdaki kapitalist düzenin gene kendine mahsus kuralları var. Türkiye'de bu kurallar da yok. Böyle bir çorba düzenin içindeyiz ama ana hatlarıyla bir kapitalist düzenin ızdıraplarını yaşıyoruz. Bu kapitalist düzen nereden çıktı? İnsanlık tarihini incelediğimiz zaman ta 16. asra kadar insanların biraz sonra size tam bir matematik şeklinde tarif edeceğim adil düzenle yaşadığını görüyoruz genel olarak. Ne zaman ki Batılılar Amerika'yı keşfettiler, Amerika'dan altın sermaye olarak ellerine geçti. Bu altınla büyük denizlere dayanıklı gemiler yaptılar. Afrika'yı, Asya'yı kendilerine müstemleke yaptılar. Bir yandan oradaki zenginlikleri sömürdüler. Öbür taraftan da kendi mallarını o pazara sattılar. Böylece sermaye birikimi meydana geldi.
16. asırda bu sermaye sahiplerinin kapitalist nizamı icat ettiklerini görüyoruz. Nasıl oldu bu iş? Mesela İtalya'da bir adam satın almak için pazara gidiyor, parası yok. Kenarına bir masa koymuş, pazarın ucunda birisi bekliyor, bir Yahudi. Bu gelen adama diyor ki sen bu malı almak istiyorsun, paran yok. Ben sana alayım. 100 liralık malı sen 6 ay sonra bana 150 lira olarak öde. İtalyanca'da banko demek masa demek. İşte bu masalardan, bu banko kelimesinden bugünkü bankalar meydana geldi. Yavaş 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 faiz düzeni ağır bastı ve para sahibi insanlar, bilhassa Siyonist